Fahriye Evcen ile Burak Özçivit, önceki gün Bodrum'da objektiflere takıldı. İkinci kez anne baba olmanın heyecanını yaşayan oyuncu çift, basına yansıyan bebek haberlerinden sonra ilk kez konuştu. 9 yıl önce Çalıkuşu dizisinde tanışıp, aşk yaşamaya başlayan Fahriye Evcen, 35 ile Burak Özçivit, 37, ilişkilerini 2017'de nikah masasına taşımıştı. Oyuncu çift, 2019 yılında çocukları Karan'ı kucaklarına alarak, ilk kez anne baba olma sevincini yaşamıştı. İkinci kez hamile olduğu öğrenilen Evcen ve eşi, önceki gün Bodrum'da görüntülendi. Habertürk'ten Onur Aydın'ın haberine göre, muhabirlerle sohbet eden çift, gazetecilerin, "Neler hissediyorsunuz?" sorusuna yanıt verdi. Uykusuz gecelere alışkınım. Keyifli halleriyle dikkat çeken ikili, biz de yeni öğrendik. İnanılmaz heyecanlıyız. Çok sevindik. O kadar yeni ki Karan'a bile söyleme fırsatımız olmadı. Hatta gördüğünüz gibi yolu bile şaşırdım. Kapalı yola girdim farkında olmadan. Kız mı olsun, erkek mi olsun? Modunda değiliz. Sağlıklı vatana, millete hayırlı evlat olsun, yeterli. Ben zaten uykusuz gecelere alışkınım. Karan ile stajımı tamamladım. Açıklamasını yaptı. Zaman RİTMİM tepe taklak oldu. Öte yandan Fahriye Evcen, Karan'ın doğmasından sonraki süreçle ilgili, zaten tempolu bir iş yapıyorum ama hep zamanı çok iyi yönettiğimi düşünüyordum. Kendimle gurur duyarken, hayatıma bir bebek girdiğinde aslında işin hiç de öyle olmadığını, bebeğin benim ritmimi tepe taklak ettiğini gördüm. Çünkü bebeğin kendi ritmi var ve anne ona zaman ayırmak zorunda. Uzun süre kimseden destek almadı. Burak'ın da katkısı oldu, demişti. HASSASLAŞTIM. Evcen, annelik sonrası duygularındaki değişimi, anne olduktan sonra daha hassaslaştım. İki temel sorun içimi çok acıtmaya başladı. Her bebek eşit şartlarda mı büyüyor? Her aile eşit şartlarda bebeğine bakabiliyor mu? Konusunu çok derinden hissetmeye başladı. Sözleriyle anlatmıştı. Burak çok iyi bir baba, eşi Burak Özçivit'in de çok iyi bir baba olduğunu dile getiren ünlü oyuncu, yardım anlamında çok şanslıyım. Orada babanın da desteği olması önemli. 2 senedir uykusuz yaşıyorum. İfadelerini kullandı.